Bir cumartesi klasiği Her Şey Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Bugünkü konuğumuz eski milli stoperimiz Ahmet Kılıç. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz Beşiktaş'ımızın UEFA'dan sürpriz bir şekilde elenmesi. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında bu bir sürpriz değildi. Beklenen sonuçtu.
Siz de programa dahil olmak için Her Şey Futbol hashtag ile yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet,
Are you with me?
Değerli yorumlarınızdan dolayı teşekkür ederiz Ahmet Bey.
rica ederim. Ne demek Faruk?
Siz de yorulduğunuz kısa bir reklam arasına gidelim. Reklama girdik mi?
Evet.
Gerçekten çok yorucu bir program oluyor Faruk Bey. Bir ayrılıp kendimize gelelim.
Aynen, uykumuz açılsın.
Gerçekten iyi geldi.
Kendimize getirdi bu kahve bizi. Çok iyiydi.
Aynen.
Yayına gidiyoruz.